içinde. En rahatsız olduğun, en rahatsız olduğun, seni en çok sıkıntıya sokan, sen de onaylamadın bir davranışını hemen hatırla. Hemen bana söyle. on saniyen doldu. Tamam. Tam bir sene sana muhlet. Sırf onu terk et. Hepsine kara kucak saldırma. Sırf onu terk et. Bir tane ya. Bir senede. Bir tane. Tamam. Ona öyle dedim. Size de öyle diyorum ve kendime de öyle yapıyorum. Kara kucak saldırmıyor. İlk on saniyede ne hatırınıza geldiyse onu terk. Bir sene mühlet.
Zaten bir anda yapmaya kalksa muvaffak da olamaz.
Yok. İstemiyoruz zaten. Peki. Tilaveti Kur'an. Her gün evradın ezkarın mutlaka olsun. Munacat-ı Rahman sünnet-i seniye daima rehber et. Yani soracaklar, soruyor. Abi biz Hizbul Kur'an okuyoruz. Hizbul, Hizbul Hakaik-i Nure'yi okuyoruz. Kur'an'da cemaattan cüz almışız. Risale-i Nur okuyoruz. Ha, derslere de gidiyoruz. Gene olmuyor. Terklerin yok. Bir işe yaramıyor. Sevap alıyorsun. Enerji doluyorsun. Fakat devam etmiyor. Hemen bir şeye muhatap oluyorsun. Terk terk. Bir şey yapmıyorsun. Takva neydi? Menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek. Menhiyat ilk. Terk. La ilaheleri. Terk et, illallah olacak. Mesela ihlaslı olmak için la riya. İlla ihlas oradadır. Riyakar olma, ihlaslısın. Çocuğu nasıl terbiye edeceğim? La tahrip. İlla tamir oradadır. Benim uydurmam bu. Tahrip etme, zaten tamirdedir çocuk. İslam fıtratındadır. Abi muhabbet etmek istiyorum. La davet. La davet. İlla muhabbet oradadır. Adavete hayır. Otomatik muhabbete evet oluyor. Şialar yapıyor bunu. Ali'ye muhabbet, Ömer'e adavet de mümkündür. Ömer adaveti olmayan Ali'ye muhabbeti yoktur. Bak gördün mü? Sinirsel Kur'an okumayla gitmiyorsa belli oluyor. Yani Risale sesli okuyorum, Hizbul Kur'an'ı okuyorum ama hala kafam davul gibi ise sinirseldir. Bak, gece ve gündüz Allah bölmüş. Gece cinlerin, gündüz insanlarındır. Allah Celle Celaluhu ve cealna nevmekum subata, geceyi istirahat için örtü yaptım diyor. İnsanlara örtüdür istirahat. Gece onlarındır. Şimdi cinler uyuyor. Işıkta boyut veremezler. Işık onları rahatsız eder. Onun için sünnettir ışıkta olmak. Tamam mı? Şimdi kardeşim ne yaparsan yap, gece işini terk et.
Fıtrata uygun değil. Ondan sonra asla on ikiden sonra ayakta kalma. Hizmette geliyorsun, başka yoldasın. Sakın adet edinme. Abi Kur'an'ım kaldı. Şimdiye kadar okusaydın bırak. on ikiden sonra bırak. Şimdiye kadar okusaydın. Abi Risalem kaldı. Okusaydın. Sabah gece mutala eden müzakereler var biliyor musunuz? Kur'an okuyanlar var. Allah diyor ki وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا, gece istirahat örtüsü yaptım, adam ilim yapıyor. Abi ustad böyle yapardı. Ustadın yaptığını yapmıyorsun ki. Akşamı kılardı, yatardı birkaç saat. Yatsıyı geç kılardı. Ondan sonra kalkardı akşamdan sonra yattıktan sonra. Tamam. üç dört saat şey yapardı. üç dört saat. Ondan sonra kalkardı, yatsıyı geç kılardı. Ondan sabaha kadar evratta olurdu. Sen ne zaman uykunu alacaksın? E o tiplere bakın. Dershaneciliyim ben, parkura yeni girmemişim, tamam mı? Çocukluğumdan beri bu hizmetin içindeyim. on yedi ya.
Abi Üstad akşamdan sonra tesbihatlar falan yapardı. Ona biraz tezat olmuyor mu?
Onları bitiriyor canım. Yok yok, o akşam namazı kıldı, tesbihat yaptı. Akşam yatsı arası ev, evrat var ya, tesbih onu yapıyor. Öyle diyor zaten tarihçesinde. Mufassal'da Kubadullah. O akşam yatsı arasındaki altı tane peygamberlerin zikri işte, tesbihatı. Onu yapardı canım o. O değil ki. Ondan sonra akşamdan sonra derken hemen pat diye farzı sünneti kıldı pat diye değil ki, tesbihatı yapıyor, evradını yapıyor, yatıyor. Hani çünkü onun o evradın vakti yatsıdan sonra olmaz. Akşamla yatsı arasıdır. Onun vakti o. Sabah olmaz o. Tamam. Onu bitirdikten sonra ne diyecektim? Bir şey diyordum.
Gece ört, gece istirahat, gündüz.
Ha bak, bu tip insanlar ne yapıyor? Sabaha kadar Risale okuyorlar, müzakere ediyorlar, mutala ediyorlar. Gidin dershaneye dokuz onda. Ben sana on bir söylüyorum. on bir zile basın. Zırr zırr açan yok. Lan talebe getirdik, adam getirdik ya. Kalkarlar. Kapıyı açarlar. Buyur kardeş, hayırdır? Sabah sabah. Sabah sabah ne oldu ya? Ne sabah abim ya, saat on bir. Öyle mi ya? O kadar oldu mu ya? E bu kalkacak da, ders yapacak da, gelen talebe istifade edecek. Tekkeme anlat onu. Kendinizi niye aldatıyor? Peki akıbetleri nedir? Bu dershaneciliğe yaptığı yanlışlığın bedeli dershanenin dışına atılmaktır. Şahs-ı manevi attı, atıyor hepsini. Dikkat edin. Ya hasta oluyorlar ya da Cenab-ı Hak bir hissi musallat ediyor, doğru dışarıya. Dershaneciliğe ve diğer yeni nesle yanlış örnek olmanın bedeli vakıflığını elinden alıyor.
Vakıflığın elinden alıyor. Hadi bakalım sen git evde yat. Sistem böyle çalışmıyor. Kendine göre sistem kurma. Yanlış yapma. Sistem sana rağmen, peygambere rağmen çalışıyor. Hayatta boşluk yok. O sabaha kadar ders yapanların psikolojileri rahatsız, sıkıntılı. Çünkü gece cinler aktif, onlara girmek istemiyor. Musallat oluyor. Orada bak vurdular. Tabii vurur. Zan değil o. Kapıya vuruyor. Kapıya, pencereye tak tak tak. Cinler şey yapar. Cirit atıyor. Bu girmiyor. Yapma. Ha yaparsan kendine yap. Alet etme muzakereyi, risaleyi. Uyuyamıyorsun. Böyle bir hastalığa duçar oldun. Uyuyamama. Milleti de alet etme sabaha kadar ders yapıyorum diye. Ders değil bu. Çocuklara zarar veriyorsun. Psikolojilerini bozuyorsun. Fıtrata muhalefet ediyorsun. Fıtrat gece ayakta olmaz. Gece örtü yaptım diyor. İstirahat örtüsü. Bu istirahat değildir. Ne zaman yatacak? Gündüzü de maişet izin için zemin yaptım diyor. Maişet, yani çalışmak, okumak, ilim yapmak döneminde de yatıyorsun. on ikide birde kalkıyor. Ee, kardeş ya bir çay yapalım ha? Saat bir. Vay be ne kadar da geçmiş. Bir sürü insan var. Zaten senin yattığını bildikleri için ya gitmeyelim abi ya on ikiye kadar yatıyor. Ne talebe getiriyorlar ne cemiyet, içtimaiyattan birisini getiriyorlar. Çünkü abi on birde yatıyor. Dün denedik canım. Daha getirir miyim ben? Abi kimse gelmiyor ki. Böyle bilindiğin için kimse getirmiyor. Bak psikolojinin altına ne oldu? Meslek ve meşrep dersine döndü değil mi? Bu mühim değil mi sevgili kardeş?
Hı.
Ya yapma. Şeriata da zıt, fıtrata zıt, hayata zıt. Adet ilahiye zıt.